Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Önce bir zaman ve mekan belirlemesi yapalım. Zaman olarak bugün tabii pazar değerli kardeşlerimiz. Ayın 8'i, 8 Eylül pazar günü sohbetlerimiz var. Güzel arka arkaya güzel sohbetler çekeceğiz. Ve de değerli kardeşlerimiz home office olarak çalışıyoruz şu sıralarda ağırlıklı olarak. O zaman ne oluyor? Home office olunca çay fincanımız elimizde oluyor. Rahat oluyoruz. Güzel, keyifli bir ortamda çayımızdan da bir fırt aldıktan sonra arkadaşlar sohbetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz baba yiğitler var arkadaşlar. Bu baba yiğitler maalesef bana göre artık geri sayıma geçmiş vaziyetteler. Ama bunun tabii farkına varacaklar mı, varamayacaklar mı onu bilemiyoruz değerli kardeşlerimiz. Şöyle ben hemen bu baba yiğitlerin devamını göstereyim size ve ondan sonra sohbete geçelim. Gördüğünüz üzere yine bu baba yiğitler çarpı yemişler. İşte bunlar DURSUN ÖZBEK yönetiminin ağır topları olarak biliniyor. Cenk Efe var, Metin Öztürk var, işte Hatip Katip var. Bir de ister istemez Okan Hoca da son zamanlarda bunların dümen suyuna girdiği için bunlarla beraber aynı yolda yürümeye devam ediyor. Gördüğünüz üzere yine aynı ekibe istifa grafikleri var. Dursun istifa git diyorlar, kalmasınlar, durmasın gitsin diyorlar. Bu işe Okan Hoca'yı da dediğim gibi dahil ettiler. Okan Hoca da aslında kaşınıyor. Zaten Okan Hoca'yla da ilgili ayrı bir sohbetim olacak. Adamlar bir yerde ister istemez haklı duruma geçmiş vaziyetteler. Bu arada yine DURSUN ÖZBEK ekibine DURSUN ÖZBEK istifa muhabbeti yapılarak suratlarına her zaman olduğu gibi çarpılar atılıyor. Dursun Özbek'e yine burada da çarpının en kuvvetlisi atılmış durumda. Şimdi arkadaşlar bakın taraftar istifa bekliyor diye de böyle güzel grafikler yapılıyor. Peki niye <clears throat> bu noktaya gelindi? Bundan sonra ne olacak? Şunu söyleyebilirsiniz. Son 2 yılın şampiyonu Galatasaray. Galatasaray 23 ve 24. şampiyonlukları kazandı. Bir takım şöhretli futbolcular, yıldız futbolcular geldi. O oldu, bu oldu. Ama maalesef DURSUN ÖZBEK arkadaşlar başkan olarak hiçbir şeye hakim değil. Bir beceri yok. Galatasaray başkanlığı yapmak, Galatasaray başkanı olmak elbette özel bir takım durumlar gerektiriyor. Bu özel durumların hiçbiri Dursun Özbek'te yok. Ben Dursun Özbek'i çok tanımam. Çok tanımam değil. Selahattin Beyazıt'tan, rahmetliden bu tarafa bütün Galatasaray başkanlarıyla mutlaka bir diyaloğum oldu. Şunum oldu, bunum oldu ama tek kişi konuşmadığım tek kişi bu. Belki işte bir süredir Ordu'da bulunduğum için İstanbul'da olsaydım belki gelirdik bir araya, bilmiyorum yani.
Gelir miydik, gelmez miydik orası da meçhul ama her neyse bu kişiyi tanımam, bilmem etmem. Benim iş adamlığına, kişiliğine, Galatasaray Başkanlığı dışındaki özelliklerine, şununa bununa karışmam. Oralara zaten laf edecek bir halim yok. Başarılı iş adamı olabilir, otelci olabilir, çevresinde çok seviliyor olabilir. Ortak özelliğimiz var. İşte o da Karadenizli, ben de Karadenizliyim. O Giresunlu, ben Orduluyum. Aramızda yarım saatlik bir mesafe var. Aşağı yukarı ikimizde de Karadeniz kanı var ama Dursun Özbek'in tabii özellikleri itibariyle maalesef son dönemlerde olabilir tabii kişilik olarak işte çok başarılı olabilir, o olabilir, bu olabilir ama konuşma özelliği yok. Galatasaray'ı yönetme, krizleri idare etme, çekip çevirme, kişilere teslim olmama, yani liderlik özelliği yok kısacası. Şimdi demem o ki arkadaşlar, çok uzatmadan bu sohbeti bitirmek istiyorum aslında. 20 dakika dolaylarında bir sohbetle noktayı koyalım dilerseniz. Şimdi Osimhen'i getirdi. Son 2 yılın şampiyonu. Bakın arkadaşlar, cümleyi şöyle kuralım. Son 2 yılın şampiyonu. 23 ve 24. şampiyonluklara rağmen devam edelim. Osimhen gibi arkadaşlar, Osimhen gibi bir dünya starının Galatasaray'a gelmesine en azından onay verdi. Hayır deseydi olmazdı sonuçta. Onay verdi. Böyle bir dünyası var, böyle bir ufku var diyelim. Onay verdi. Ve Galatasaray'da bugün işte bir takım yıldız futbolcuların bulunuyor olması, gidenlerin, gelenlerin, şu bu vesaire. Bütün bunlara rağmen ve biz sadece bir kişiye bağlayalım gelin şimdi bütün bu anlattıklarımı. Osimhen gibi bugün dünya futbolunun tanıdığı, dünyanın önde gelen kulüplerinin peşinde olduğu Osimhen gibi bir futbolcuyu transfer etmiş olmasına rağmen Galatasaray'a şu veya bu şekilde kazandırmış olmasına onay veren kişi durumunda olan Dursun Özbek'i çizmişler arkadaşlar. Dursun Özbek şu anda gördüğünüz gibi çarpıyı yemiş. Şimdi çizmişler diyorum. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz Perşembe günü Divan Kurulu bir kapalı oturum yaptı. İşte bu oturumdaki bilgiler, konuşmalar 10 yıl açıklanamayacak, saklayacaklar vesaire vesaire. Gizli oturumun tüzük gereği şeyi buymuş. Ama maalesef tabii onların gizli dedikleri bütün bilgiler bizde var. Oraya gidenler işte ne oldu diye sorduğumuzda abi şu oldu, abi bu oldu, şu konuşmalar oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Ben bugüne kadar işin bu tarafına da pek girmedim yani. Ama oradaki konuşmaları değerlendirdikten sonra anladım ki Dursun Özbek'in işi bitmiş. Dursun Özbek suratında olduğu gibi çarpıyı yemiş, üzeri çizilmiş.
Bugün Dursun Özbek havada uçan kuşları kapsa, genel kurulun önüne getirse, ne bileyim Mbappe'yi getirse, işte kim varsa daha onun gibi, ki zaten Mbappe ayarında bir futbolcuyu da getirmiş olmasına rağmen Galatasaray'a artık Galatasaray'da istenmiyor. Hani bir şarkı vardı, istenmiyorsun arkanı dön ve çık git falan filan, öyle bir şeyler vardı, pek anlamam şarkı işlerinden. Ama Dursun Özbek artık istenmiyor. Dursun Özbek ve arkadaşları istenmiyor. İşin garip ve acı olan tarafı da Dursun Özbek'e hiç kimse güvenmiyor. Dursun Özbek tayfasına, elemanlarına, yanındaki kişilere hiç kimse güvenmiyor. Maalesef yine acı bir tablodur ki, ne acıdır ki Okan Buruk'a da kimse güvenmiyor. Çünkü Okan Buruk bunların dümen suyuna girdi. Okan Buruk bunların yalanlarına, taraftarı uyutma politikalarına ortak oldu. Ortak olunca da Okan Buruk da arkadaşlar ister istemez o çarpıdan nasibini aldı. Ve son zamanlarda tabii teknik anlamda da Okan Buruk'un sallantılar içerisinde olması, bunu söylemek zorundayım. Mevsim başında 3 milyon euroluk bir sözleşme verildi Okan Buruk'a. İşte o sözleşme Okan Buruk'un da tamamen bunların savunucusu durumuna geçmesine, bunlarla beraber aynı yolda yürüyor olmasına neden oldu arkadaşlar. Kim ne derse desin. Okan Buruk'la ilgili çekeceğim sohbette o kısmı anlatacağım. Lütfen onu orada dinleyin. Okan Buruk'un başka yediği haltlar da var. Gerek yoktu bütün bunlara. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Siz bunlara neden olursanız ondan sonra da gelirler, tepene binerler. <clears throat> Arkadaşlar divan kurulu toplantısında Dursun Özbek'e tabii çok ağır eleştiriler oluyor. Neden eleştiriler olduğunu biliyorsunuz. O kısımlara girmeyeceğim aslında. Kara borsa biletlerin satışı var. Verilen sözler var. <clears throat> Florya projesi var. Kemerburgaz hadisesi var. 3 Temmuz'da Kemerburgaz'a gidilecekti. <clears throat> Şu anda takımın orada çalışıyor olması lazımdı. Yok. Orası öyle inşaat halinde duruyor. Bankalar Birliği'nden çıkılacak denildi. Yok. Kısacası verilen bütün sözlerin arkası fos çıktı arkadaşlar.
Transferler işte birinci kamp dönemine yetişecek denildi. En iyi oyuncular alınacak dendi. Okan Buruk da bunları onayladı. Başkanımız şunu yaptı, bunu yaptı, bize her türlü imkanı desteği verdi dedi. Dedi demesine ama hiçbiri olmadı arkadaşlar. Olmayınca da işte tablo buraya geldi. Şimdi Dursun Özbek'e camiada hiç kimse güvenmiyor, inanmıyor. Bu işi götürebileceğine de ihtimal vermiyorlar ve dahası bir muhalefet kesimi var. Onlar da tabii biraz oyun bozanlık peşindeler. İşleyen düzene her zaman muhalifler. Dursun Özbek'i göndermek, oradan işte kendilerine göre nemalanmak isteyenler de var. Tabii ben onları çok fazla dikkate almıyorum ama bugün gerçek anlamda Galatasaray taraftarının da <clears throat> gördüğünüz üzere taraftar istifa bekliyor görüntüleri var burada. Tabii bunlar üzerinden hareket ettiğimizde Dursun Özbek'in çarpı yediğini görüyoruz. Ve divan kurulu toplantısında, o gizli divan kurulu toplantısında iş dönüp dolaşıp diyorlar ki kardeşim biz sana artık güvenmiyoruz. Taraftar güvenmiyor. Yönetim bitmiş vaziyette. O zaman bir genel kurul kararı al. O genel kurulda güven tazele. Yani güven tazele dediğiniz vakit, yani genel kurula, genel kurulun karşısına kongre için gittiğinde ne olur arkadaşlar? Rakiplerin olur. Orası bir seçimdir. Seçim olur ve daha önce de Dursun Özbek böyle bir duruma düşmüş. Kendini çok güçlü, kuvvetli hissettiği dönemde böyle bir güven tazeleme gafletinde bulundu ve rahmetli Mustafa Cengiz gelip başkan olmuştu. Şimdi buna gider mi gitmez mi onu bilmiyorum. Ama diyorlar ki güven tazele. Bundan sonra az önce de belirttiğim gibi ağzıyla kuş tutup getirip koysa genel kurulun önüne, bak ben bu kuşları uçarken havada tuttum getirdim dese, Tostos Dursun'a kimsenin artık bundan sonra evet diyeceğine inanmıyorum. Çünkü çizilmiş vaziyette. Çünkü söylediği hiçbir şeyin altını dolduramadı. Hiçbir şey gerçek olmadı. Osimhen'e rağmen, bakın Osimhen'e rağmen bugün Osimhen gibi bir futbolcuyu getiren, gelmesine onay veren bir başkana destek verilir. Ama kimse o desteği vermiyor ve şunu düşünüyor. Bu transferi sen yapmadın kardeşim. Bu transferi Galatasaray'ın adı yaptı, gücü yaptı. Sen sadece Galatasaray'dan bir miktar paranın verilmesine onay verdin. O da Galatasaray'ın parası, senin paran değil denildi. O denildi, bu denildi. Şimdi Dursun Özbek'in içinde bulunduğu durum sıkıntılı bir durum. Bu durumdan kurtulması için Vallahi hani bana şunu demeyin. Ya kardeşim bakın işte Galatasaray şimdi Rize ile oynayacak. Peşinden erteleme maçı Antep var. Bir de gidip Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe maçını da kazandığı zaman taraftar işte geri döner, şu olur bu olur demeyin. Çünkü ben taraftarın bundan sonra Dursun Özbek'e değil Fener'e abi yenmesini, Fener orada beşlese bile 10 tane de atsa Fener'e pek destek vereceklerine inanmıyorum. Çünkü Dursun Özbek'le taraftar arasında, kongre üyeleri arasında, camia arasında ipler kopmuş. Kara borsa bilet hadisesi, o kişileri, yani o bilet hadisesine neden olanları, bir takım abidik gubidik numaralara ismi karışanların arkasında duruyor olması. Bir de tabii şu var arkadaşlar. Benim de bildiğim, camiada herkesin hemen hemen bildiği başka gerçekler de var. Tabii onları burada söylemeyeceğim şimdi. Yani bu kara borsa bilet işinde, abidik gubidik numaralar işinde başka isimlerin de yer aldığını biz biliyoruz. Bir takım dalga dümen işlerde o kişilerin başrol oynadıklarını biliyoruz. Camia bunu biliyor, kongre üyeleri bunu biliyor. O zaman kardeşim Osimhen'in gelmesi hiçbir şeyi değiştirmez. Seni biz çizdik. Güven tazele. Güven tazelerken de tabii kongreye gittiğin zaman da ister istemez rakiplerin olacağını bilecek tabii. Olabileceğini de biliyor adam. Akıllı bir adam sonuçta. Bakmayın siz Tostos Dursun'a. <laughs> Bir o kadar da yerin altında var tabii. Hal böyle olunca işte Dursun Özbek'in arkadaşlar Abbas olması kaçınılmaz bir noktaya geldi. Ben de diyorum ki ey Dursun emmi, ey Tostos Dursun emmi, bak durum vaziyet kötü. Tamam mı? Adama yani vaziyet kötü, kolla gözü derler adama değil mi şimdi? Gözü korur korumaz bilmiyorum, bak gözler de zaten fıldır fıldır açıkta yani. O bakımdan ben olsam onun yerinde arkadaşlar, Dursun emminin yerinde, ya ben Osimhen'i getirdim, onu yaptım, bunu yaptım. Ama benim bu kadar <laughs> söylediğim palavralar var. Hiç kimse inanmadı. Bunlar toplarıyla, tüfekleriyle benim üstüme geliyorlar. Madem siz öyle mi yapıyorsunuz? Alın lan tasınızı, tarağınızı, atınızı, tımarınızı dercesine. Çık abi delikanlı gibi de ki ben kongre kararı aldım. Örneğin işte Ekim ayında yapılacak olan şey kongresinde, mali kongrede orayı da seçim maddesi de koyuyorum ya da sonrası öncesi bilemiyorum. Prosedür neyi gerektiriyorsa topla tasını tarağını, çek git huzura er. İşte o kara borsa bilet millet skandalları bilmem neler, onlar da öbür taraftan yürüsün. Camia da seni iyi günlerle hatırlasın. Değil mi? Ama bunu yaptın yaptın yapmadın, bu taraftar geri adım atmaz. Ben bugüne kadar arkadaşlar taraftarın işi bu noktaya getirip de hiç geri adım attığını görmedim. <clears throat> Hiç geri adım atmıyorlar arkadaşlar. Giderek de tam tersi bu halka da giderek büyüyor arkadaşlar. Giderek büyüyor, büyüyor, büyüyor. Şimdi Galatasaray'ın önünde de 3 tane önemli maç var. Önce Rizespor'la oynayacaksın. Sonra ayın 17'sinde, 17 Eylül'de arkadaşlar Gaziantepspor'la bir erteleme maçı var. Peşinden işte suyun karşı tarafına gideceksin. Orada bir deplasman yapmış olacaksın. Sonrası işte gelecek. Tamam, biz sonrasına karışmıyoruz. Bildiğim kadarıyla ondan sonra da galiba iki maçı yine arka arkaya İstanbul'da oynayacak. Hatta PAOK maçını da ayın 25'indeki PAOK maçını da buraya koyarsak Galatasaray uzun bir süre Ali Sami Yen'de arka arkaya maçlar oynayacak arkadaşlar. Şimdi bunların tabii ne anlama geldiğini ben biliyorum. Bu aralar bu maçlardan tabii kesinlikle kayıpsız çıkmak gerekiyor. Buna Fenerbahçe maçı dahil. Ama bütün bunların hiçbiri Dursun'u kurtarır mı? Bana göre kurtarmaz. Çünkü dediğim gibi Dursun Özbek'in üstünü çizmişler. O yüzden diyorum ki yol yakınken ey Tostos Dursun emmi, sen tasını tarağını topla. Erkeklik mertlik sende kalsın. Zaten erkekliğin onda dokuzu da tüymektir derler ya. Sen en iyisi bir pundunu bul, kendini de haklı çıkar. Ya camia böyle istiyor, taraftar böyle istiyor. Ben onların isteklerine karşı gelmem. İşte falan tarihte kongre yapacağım de. Öyle bırak. Sonra bir süre sonra kongreye işte o listelerin verileceği yakın bir zamana yakın denk gelecek bir şekilde de madem kardeşim ben 23'ü şampiyonluğu getirdim, 24'ü getirdim, Osimhen'i onu bunu aldım falan. Siz bahaneler buldunuz. Aslında ben bunların hepsini yapacaktım ama bahanelerle benim üstüme geldiniz, beni çok kırdınız, üzdünüz. Ben bundan sonra aday değilim. Hadi eyvallah, hakkınızı helal edin, ben ettim de dön arkanı git ve kurtar şeyini. Yaptın yaptın, yapmadın sen bilirsin, benden söylemesi. Ben diyorum ki Dursun emmi Osimhen'i getirdin. Onu yaptın, bunu yaptın. 23-24. Şampiyonluklar. Ama bu taraftar, bu camia seni çarpılamış, seni çizmişler. Bundan sonra ne yaparsan yap kurtaramazsın. Hele hele, hele hele. <laughs> İşin en kötü tarafı da şu arkadaşlar. Şu iki tane Osimhen'i getirdikten sonra hani millet diyor ya tamam Osimhen'i aldın da Osimhen'e topu kim getirecek, pası kim verecek, ona gollere atacak pozisyonu kim hazırlayacak, nerede o futbolcular diyorlar ya, o futbolcuların en iyisi gelmezse, Ki onlar gelse de Avrupa'da <laughs> oynayamayacaklar zaten. Sizler de şu uyanıklığı yapabilirsiniz. Çünkü Cenk Efe, Menkefe diyebilir. Der ki baba ya siktir et, gerek yok der. Bak Cenk Efe orada görüyorsunuz yani müthiş adamdır bu Cenk Efe ha. Şakaya gelmez, alayını çizer yani. Ondan sonra boş ver taraftarı uyutalım. Şöyle iki tane göstermelik ucuz yollu adam alalım. O arada işte Okan Hoca'yı da biz ikna ederiz. Okan Hoca da bize zaten ne dersek evet diyor. Zaten Okan Hoca son dönemlerde o kadar çok olaylar yaşıyor ki bu ani gelişen olayların işte hadiselerin altında kaldı. Gitti kafayı da tam sıyırdı. O bakımdan arkadaşlar Okan Hoca da zaten bize bir şey demez, bize onay verir. Biz de malı götürürüz diyorsan Dursun emmi, o zaman bilmiyorum tabii seni böyle kandırabilirler. Bunlara hiç aldırma. Gördüğün gibi bak bu istifa pankartları, istifa sloganları, bu görüntüler hiç abi bunlar boş durmazlar. Erkeklik dedim ya, onda dokuzu kaçmaktır. En iyisi sen kirişi kıl, kır, kongre kararını al. Alın tasını, atınızı, tımarınızı, tasınızı, tarağınızı da bırak git arkadaşlar. Bırak git. Bunu yaptın yaptın. Yapmadın benden söylemesi fena halde kötü bir son bekliyor sizi. Fena çizerler. Bak burada bir takım tipler var. Bir takım isimler var. Ben şimdi açıklamıyorum. Şurada gördüğünüz Yazgan Efendi var. Diğerleri var. Neler söyleniyor neler. Daha bunlara ilave olacak başka isimler var. Dehşet, dehşet iddialar var. Dehşet bir takım gelişmeler var. Bakın ben söylemeyeceğim belki ama birileri çıkar bunları söyler. O birileri söyledikten sonra ben ilk söyleyen olmak istemiyorum. O birileri söyledikten sonra Dursun emmi yandın işte. O zaman yandın. En iyisi ben diyorum ki yol yakınken, bütün kozlar öyle ya da böyle senin elindeyken kimseye minnet etme. İstemiyorsanız ben de yokum de. Hani var ya Lazım Temel'in Dursun'a borç ödemesi hikayesi yap. Sen de abi ben de sizi tanımıyorum, ben de sizi istemiyorum de dön arkanı git. Bence en kestirme yol budur. Bak sen Osimhen'e güvenirsen, ona buna güvenirsen, şuna buna güvenirsen yani çevrendeki adamlar seni yine yanlış yönlendirecekler. Başkanım sen yapma etme biz şöyle yaparız, asarız, keseriz falan. Abi <laughs> el atına binen yarı yolda iner. Benden söylemesi Dursun emmi tasını tarağını topla yol yakınken hadi bana eyvallah de. Osimhen'e rağmen seni kötü çizmişler, seni kötü yemişler, seni kötü yemişler. Tamam mı?
Allah rahmet eylesin. Eskiden bir Medyum Memiş var tabi. Medyum Memiş'i değil, rahmetli Süleyman Seba'yı bir toplantıda bu İhsan Kalkavanlar, Malkavanlar bunlar böyle şey yapıyor. Bu Memişlerin peşine gitmiş. Medyum Memiş'in peşine takılmış İhsan Kalkavan gidiyor. Rahmetli Süleyman abi de şey demişti. Oy memişler memişler, İhsan seni kötü yemişler diyordu. Şimdi ben de diyorum ki Dursun emmi, Tostos Dursun emmi, aynen öyle rahmetlinin ifadesiyle oy memişler memişler, Dursun emmi seni kötü yemişler, yol yakınken tüy, tüy, tasını tarağını topla, kurtar gözünü burada buralardan. Yoksa bu çizikler var ya, bu çizikler kalınlaşır, kalkamazsın bu yükün altından. Benden söylemesi dedikten sonra en içten sevgiler, selamlar. Şimdi bu işi böyle kibarca söz verdiğim üzere 20 dakikanın 2 dakika fazlasıyla bitiriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın değerli kardeşlerimiz.